Hayallerinizi süsleyen o motosiklet hangisi? Yamaha R bir? Ducati Panigale? Belki de her mahallede görebileceğiniz o meşhur Kuba C G.
Harman kalamaz montax, çünkü kafadan kontak.
on yedi yıl önce dört yüz proje arasından birincilik ödülü alan o motosiklet projemi görmeye hazır mısınız? Yıl iki bin yedi. Yerli üretici Kanuni Motosiklet bir tasarım yarışması düzenliyor. İstenense konforlu, estetik ve sürdürülebilir bir motosiklet. Motosiklet sevgisi insanın damarlarında gezinen bir zehir gibidir. Bazıları içinse bağımlılık. Biz Türkler asırlardır bineklerimizle duygusal bir bağ kuran milletiz. İşte bu bağın farkındalığı ile duygulara hitap eden bir motosiklet tasarlamak istedim. Benim tasarımım kesinlikle Anadolu Parsı'na benzemeliydi. Güçlü, kaslı görüntüsü ile kullanıcı ile arasında yepyeni bir bağ kurabilirdi. Far grubu Pars'ın keskin bakışlarını andırmalıydı. Sert, kararlı, meydan okuyan bir ifade. Yan gövdesinde hız ve çevikliği anlatan akıcı bir bütünlük ile doğanın gücünü dışa vurmalıydı. Her çizgi, her detay bir anlam bütünü oluşturup ruhu yansıtıyordu. Ve Pars yüzlerce tasarım arasından birincilikle ödüllendirildi. Ama benim için ödülden çok daha önemlisi şuydu. Kavramsal tasarım demek, soyutluktan somutluğa giden ruhu veren, hikayesine saygı duyulan ve böylece kabul gören demektir. Peki sen bir motosiklet tasarlayacak olsan neyden ilham alırdın?